Telefon. Ya aşkım hazır ayağa kalkmışken benim de kitabım olacak oralarda, getirir misin? Çok sağ ol.
E, sen arıyorsun.
Ya aşkım başka türlü getirir miydin? Çok sağ ol. Çok çok iyisin. Çok sağ ol.
Aşkım bir su getirsene.
Aşkım internetten oynarken durduramıyorum biliyorsun, sen de bilerek mi yapıyorsun? Helal. Aşkım iyi misin? Helal helal. Burnundan nefes al.
Alamıyorum.
Dur dur su getir. Dur, panik yapma, geldim geldim, panik yapma. Tamam, iç, iç hemen, iç iç, korkma.
Su getir diye yaptım.
Ha, iyi yaptın.
Aşk olsun sana ya.
Sana da yazıklar olsun.
İlla böyle yollara mı gerek olması lazım Anıl?
Şimdi bu birbirinizle iş kitleme olayı nereden çıktı diyebilirsiniz.
O zaman linki tıklayın.
Evet, nedenini bilmek istiyorsanız linke tıklayın ve görün.